Merhaba sevgili teraziler. yirmi dört otuz Nisan haftası bizleri neler bekliyor? Benim burcum da terazi. Bakalım geçtiğimiz hafta ufak tefek neler yaşamışız? Bu hafta sonu neler yaşayacağız ve önümüzdeki haftada bizi neler bekliyor? Bizler için niyetlenip içtim. Hemen açıyorum ve sizlere evrenin bize gönderdiği mesajları iletmeye başlıyorum. Bakalım neler olacak. Ya ne güzel çıkmışız burada. Oo. Biz geçen hafta şimdi bir kişi sanki rüzgara karşı koşuyor. Yani bu sizsiniz. Sanki geçtiğimiz hafta rüzgara karşı bir savaş vermişsiniz. Böyle gözleriniz yeri gelmiş görmez olmuş. İşte elleriniz yok olmuş. O kadar büyük bir mücadelenin içinden çıkmışsınız ki bir feraha. Ama bütün sıkıntıları da geride bırakmışsınız. Sanki böyle üzerinizde olan bütün sıkıntılar o rüzgarla birlikte geride kalmış gibi görünüyor. Görebiliyorsunuz değil mi? Bakın buradaki bayan seliç olarak çıkıyor. Aslında altında da bir erkek var. Erkek daha çok geçmişe bakıyor. Kadın geleceğe bakıyor. Ama bu üzerlerinden geçen bir rüzgar sanki onları rahatlatmış. Büyük sıkıntılar atlatılmış aslında. Kaygı içerisinde olduğunuz bir kere mallarla alakalı konularda sıkıntılarınızı geçmişte bırakmış olarak çıkıyorsunuz. Ya dediniz ki ben bu sorunları bugün çözemem, ileri bir tarihe kalsın. Ya da ben artık uğraşmıyorum, neyse halim o çıksın falim der gibi bu sıkıntıların içinden çıkmaya çalışmışsınız. Hatta çarşamba günü, perşembe günü bu sıkıntılara bir kafayı gömmüşsünüz ama yok ya ben daha fazla uğraşmayacağım, kendimi yormayacağım, üzmeyeceğim der gibi böyle geleceğe bakmaya çalışıyorsunuz. Aslında bunu dedikten sonra kafanızda kocaman kocaman böyle karanlık bulutlar var. Bu bulutları geride bırakarak önünüze bakacaksınız. Önünüzde çok güzel aydınlanmalar var. Bir kere hafta sonunu çok güzel geçirmişsiniz. Bir yol planı ve sonrasında gidilen bir yol görünüyor. Hatta bir sürpriz yumurta var burada. Bir sürprizle karşılaşmış olabilirsiniz. O da temizde ve aydınlıkta çıkıyor. E bu hafta bizi neler bekliyor derseniz bu hafta da çok güzel görünüyor. Gayet temiz, keyif alacağımız, akışına bırakacağımız, hayatın akışına bırakacağımız bir hafta bizi bekliyor. Bir kişinin sıkıntısıyla özellikle Perşembe günü e, sevdiğimiz bir insanın sıkıntısına derman olmaya çalışabiliriz. Yani sanki onun sıkıntılarını böyle e, gel konuşalım, gel dertleşelim, bak birçoğu aslında senin düşündüğün kadar sıkıntılı değil der gibi karşınızda olan insana yardımcı olmaya çalışacaksınız. Bunlar sizi etkilemiyor, yolunuz aydınlık ve açık görünüyor. Hafta sonu da aslında daha sakin çıkıyorsunuz. Burada o rüzgarlı ve sıkıntılı olayları at, atlatmış. Hatta e, bugün için artık ben daha neler yapmalıyım kendimle ilgili, özellikle parasal konularda ne yapmam lazım düşünceleri çıkıyor. Burada sıkıntılar atlatılmış çıkıyor. Bir de buraya bakalım.
Burada gördüğünüz gibi içimizdeki sıkıntılar gidiyor. Kalan tabii ki var. Kalan sallar da bizim. Yani gidiyormuş gibi yapıyor, bakın durdu. Yani aslında temin dediğim olaya geliyor iş gene. Bir sıkıntınıza el atmışsınız. Biraz çözmeye çalışmışsınız ama bakmışsınız ki olmuyor. Bunun daha uzun zamana ya da daha büyük kabiliyetlere, e, sürece ihtiyacım var. O yüzden ben bunu şimdilik kenara kaldırayım. Bu içimde dert olmaya devam etsin demişiz. İyi mi etmişiz? Her şeyin bir zamanı var. Aslında kenara koymak da iyi bir şeydir. En azından önümüze koymuyoruz, kenara koyuyoruz diyebiliriz. İş hayatında çevrenizde çok fazla insan görünüyor. Bu insanlarla geçim, uyum var. Bazı insanların sorunları var. Nedense bu hafta teraziler hep sanki kişilerin sorunlarıyla ilgilenmişler. İlgilenmeye de devam edecekler. Yalnız burada şöyle bir sıkıntımız var. Ee, bu çalıştığınız yerde bir üst kişinin e, bazı sıkıntıları size bildirmesi söz konusu olabilir. Bu biraz parayla alakalı bir mesele gibi duruyor. Ağzından düşen para çok küçük. Yani bu hafta eğer bir para beklentisi içindeyseniz karşınızdaki kişi size daha minimal boyutlarda bir para teklif edecek ya da verecek. Bu durum sizi inceltiyor, yani kırıyor biraz aslında. Ee, yeterli bulmuyorsunuz ama eyvallah diyeceksiniz. Önünüz açık ve aydınlık zaten. Ben hak ettim, hak ettim eninde sonunda alacağım görselleriniz var ki alacaksınız da. Sadece karşınızdaki insan bu konuda bu hafta verici değilmiş gibi duruyor. Ee, bunun dışında Terazi burcu olup da iş arayanlarınız varsa bu hafta için bir şey diyemiyorum. Önümüzdeki hafta için beklenti içinde olabilirsiniz. Küçük bir para sıkıntılarınızın içinde kaybolacak. Yani e, parasal sıkıntıları olan kişiler için alacağı küçük para aslında sıkıntılarını gidermeyecek. Ama bir aydınlanma söz konusu olacak. <clears throat> Çok pardon. E, ve bu aydınlanma da hafta sonuna doğru görünüyor. Şimdi aile konularına geldiğim zaman bir kişiyle tartıştığınızı görüyorum. Sanki karşınızdaki kişi size ters bakıyor. Yani onun ters davranışlarından dolayı sizin de e, o kişiye karşı tavırlarınız e, agresif olarak çıkıyor. Özellikle pazartesi salı bu konularda biraz sıkıntı yapabilirsiniz. Sonrasında sanki elinizle böyle o kişiyi alıp evirip çevirip bir şekil vermeye çalışıyorsunuz. Kafanızda o kişiyi belki de oturtmaya çalışıyorsunuz. Hatta bu iç dünyanıza da yansıyor ama bu kişiyle sorunlarınız bu hafta çözülecek sorunlar değil ne yazık ki. Hatta benim için de aynı şey geçerli. Özellikle çarşamba bir para olayının netleşmesi bize keyif verecek. Özellikle hane içerisinde düşen bir para. Biraz kırık bir para. Yani böyle tam da istediğimiz değil ama sonuçta girdiği zaman haneyi aydınlatacak. Sonrasında hafta sonu için devamlı plan yaptığınız ve karışık bir süreçte olduğunuz çıkıyor. Yani hayatı tam olarak kontrol altına alamayacağınız bazı şeyleri organize ve yönlendirmek adına çabalayacağınız bir çarşamba, perşembe, cuma var önünüzde.
Hafta sonu bu kaygılarınızı kenara koyup bir aydınlığa çıkacaksınız. Ne güzel çıkacağız. Evet, falımıza genel anlamıyla baktığımız zaman çok önemli, bu konu çözülmesi lazım, bu sıkıntıdan kurtulmam lazım dediğiniz bir konu varsa bu hafta için aydınlanmalar yaşarsınız ama tamamen bitiremezsiniz. Bu hafta sonu kesinlikle iş, para <clears throat> ve ev konularında Cuma'dan itibaren büyük bir rahatlamamız var. Geçtiğimiz hafta rüzgara karşı gitmişiz. Aslında olmazı oldurmuşuz. Bu haftayı da daha sakin geçireceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu hafta hepimize sağlık, huzur, mutluluk getirsin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tabii ki. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.